Evet. Elazığ'ın Cip köyündeyiz. İşte hayvan yavrusu. Bu da başka bir yavrusu. Bu da başka bir yavrusu. Bu da başka bir tane. Gel oğlum gel. Gel bakayım Ramazan amca size ne göndermiş, gel. Şurada da iki tane yine başıboş var. Orada da bir tane ev köpeği var. Ben bu sokaklara vereyim. Gel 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 oğlum gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel, hadi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel kızım gel. Hadi bakalım yiyin. Gel sen de gel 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 gel. Gel kızım sen de gel gel. Gel gel gel. Gel gel sen de gel gel. Hadi gördüğün gibi. Anne ve dört yavrusu. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Zaman zaman buralara getirip balık kuru ekmek bırakıyoruz. Hayır. Evet. Ramazan Ölçer'e çok teşekkür ediyoruz. Gel gel sen de gel. Gel gel kızım sen de gel gel. Evet, Ramazan Ölçer toprağın bunlar da Keban yolunda. Böyle yol kenarında başıboş gezen hayvanlar. Böyle aracımızı burada durdurduk. Şu an bu canlara göndermiş olduğum mamayı veriyoruz. Doyana kadar yiyin bakalım. Gel gel. İki tane de orada var. Gelmiyorlar. Gel oğlum gel. Evet, birinci torba bitti. Hayvanlar henüz daha yiyorlar. Elazığ Merkez Cip Köyü.
Ramazan Bey, senin eserin bunlar. Hemşerim toprağım. Teşekkür ediyoruz. Zaman zaman bunlara uğrayacağız inşallah. Hadi kızım gel. Gel, gel bakalım gel. Gel. Gel size gelin gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel mama vereyim oğlum gel. Gel korkma gel, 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 gel. Gel oğlum gel, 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel oğlum gel. Hadi gel. Gel kızım sen de gel. Gel, gel, gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum gel.